Hoş geldiniz. Bir okuma programında daha birlikteyiz. Bediüzzaman Said Nursi'nin 1909 senesinin Ocak ayında Kürt Teavün ve Terakki Gazetesi'nde yayınlanan makalesini okuyoruz. Bediüzzaman Said Nursi bu makaleyi yazmadan önce Osmanlı Parlamentosu'na hitap eden bir makale yayınlamıştı, 12 sayfalık. Bu makale Mebusana hitap diye başlıyordu. Osmanlı Mebusana hitap diye başlıyordu. Ey Mebusanı ahali diye başlıyordu. Orada Bediüzzaman Said Nursi parlamentoya hitap ederken ilk konu olarak da kamu hukukunu, menfaat-ı umumiyeyi, yani devlet malını sarf ederken dikkatli olmaları gerektiğini anlattı. Devlet malını hukukullah olarak adlandırdı. Allah'ın hukuku olarak adlandırdı. Ve bir de bırakmayınız meşrutiyetin yedi adilanesine yakışan o Seyfullah Beyza'ya istibdadın pis pençesi ilişsin. Yani İslamiyet'i istibdadın pis pençesine bırakmamalarını, istibdadın demokrasiyle, hürriyetçi parlamenter sistemle ayrılmaz bir parça olduğunu, eğer demokratik parlamenter sistemle birlikte olmasını düşünmezlerse ve bunu demokratik parlamenter sistemle İslamiyet'i ayrı mütalaa etmeye kalkarlarsa, o zaman İslamiyet'in istibdadın pis pençesine düşeceğini ama meşrutiyetin yedi adilanesine yakışan, meşrutiyetin adilane eline yakışan İslamiyet'e, Seyfullah Beyza olan İslamiyet'e istibdadın pis pençesinin ilişmemesini ve buna müsaade etmemeleri gerektiğini bildirdi parlamenterlere. Evet, bundan sonra bundan yaklaşık 20 gün sonra ikinci makalesini yazdı. Bu da işte Nutk-u Sadık'ın neticesi diye başlıyor.
Evet, Kürt Teavün ve Terakki gazetesinde bu yayınlanan makale. Başlarken şöyle diyor. Benim dört köşeli bir fikir ve müddeam var. Yani benim dört tane keskin fikrim var ve keskin iddiam var diye başlıyor. Bunlardan birincisi, evet, dört köşeli fikir nelermiş bakalım. Birincisi, Avrupa'dan mehasin-i medeniyetin iktibasına muhtacız. Avrupa'dan medeniyetin güzelliklerini almaya ve onu sahiplenmeye muhtacız. Halbuki medeniyetin mehasiniyle beraber mesavisi de terakki ve en garip ve aldatıcı bir surete girmiş. Evet. Avrupa'nın medeniyetinin güzellikleri var. Ama bunun yanında bir de medeniyetinin günahları da var. Kötülükleri de var. Medeniyetinin, Avrupa medeniyetinin kötülükleri de gelişmiş ve garip ve aldatıcı şekillere girmiş. Garip ve aldatıcı kılıklara girmiş ve Avrupa'nın bu medeniyetinin mehasinin yanındaki kötülükleri de bayağı bir gelişmiş. Nasıl ifade ediyor bunu Bediüzzaman? Halbuki medeniyetin mehasiniyle beraber mesavisi de terakki ve en garip ve aldatıcı bir surete girmiş. Bu seyyiatın en fenası, bu kötülüklerin en fenası ve medeniyetin muharribi ve bar giranı ve medeniyetin tahripçisi ve ağır yükü olan, evet, günahları sayacak şimdi. Bu seyyiatın, bu kötülüklerin en fenasını ve medeniyetin tahripçisi ve medeniyetin üzerinde ağır bir yük teşkil eden kötülükleri şimdi sayacak. Sefahet ve havaici gayrı zaruride israfat. Evet. Sefahat yani beyinsizce harcamalar, gerek insan kendi bedenini beyinsizce kullanması, o hem bir tarzda kullanması, hem de beyinsizce harcamalar, tasarrufta bulunmayıp har vurup harman savurması, 10 liralık bir işi 100 liraya yaptırması. Evet, bu da beyinsizce harcamanın içerisine giriyor. Sefahat ve havayıcı gayrı zaruride israfat ve zaruri ihtiyaç olmayan yerlere israf şekilde harcamaların yapılması, zaruri ihtiyaç olmadığı halde. Ve en önemli olarak da yine maişetteki müthiş müsavatsızlıktır. Yani müthiş gelir adaletsizliği, halk arasındaki müthiş gelir adaletsizliği. O zamanın ifadesiyle maişetteki müthiş müsavatsızlık. Yani ekonomik durumları, halkın arasındaki ekonomik dengelerinin eşitsiz olması. Güncel tabirle gelir dağılımındaki müthiş adaletsizlik. Binaenaleyh mehasinle beraber seyyiat da medeniyetimiz içine sokulmamak için, evet, mehasinle beraber medeniyetin güzelliklerini bizler alırken, Avrupa'nın medeniyetinin güzelliklerini alırken, bunun yanında kötülüklerinin de bizim medeniyetimizin içerisine sokulmaması için bize öyle bir kanunu hakim ve mümeyyiz lazım ki, evet, bize öyle bir kanunu hakim bir sistem, yani bir sistem lazım ki, kanunu hakim burada idare sistemi, bir idare sistemi ve mümeyyiz, kanunu mümeyyiz ve bir de neyi işte yani Avrupa'nın kötülükleriyle güzelliklerini birbirinden ayırt edecek bir kanun hakim ve bir kanun mümeyyiz lazım diyor. Yani biz öyle bir davranış içerisinde olalım ki bir kanun hakim ve kanun mümeyyiz bu yanlışla doğruyu, mehasinle kötülükleri birbirinden ayıran bir sistem kuralım ki bu sistem, bir sistem lazım ki bizim ülkemize heva ve hevese galebe etsin. Yani heva ve hevese, insanın heva ve hevesine galebe etsin. Heva ve heves kimde olur? Aklını kullanmayıp nefsinin her istediğini yapan insan, heva ve hevesle hareket eden insandır.
İnsan tamamen özgür olmalıdır. Ne nefsine ne de başkasına esir olmamalıdır. Nefsine nasıl esir oluyor? Nefsinin her arzularını yerine getirmeye kalkarsa insan, o zaman nefsine esir olmuş olur. Burada heva ve hevese galebe etsin. Zira bizde çocukluk tabiatı var. Bizde biraz çocukluk tabiatı var. Çocuk babasıyla çarşıda dolaşırken ne yapar? Heva ve hevesi neye arzu ederse baba şunu bana al, baba bunu bana al. Her gördüğünü fayda zarar gözetmeden heva ve hevesine tabi olaraktan her gördüğünü ister. Bir de kolay şeyleri ister. Zor olan şeyler değil de kolay şeyler ister. İşte biz de eğer çocukluk tabiatıyla Avrupa'nın zor olan teknolojisini, fenini, bilimini almayıp da alınması kolay olan günahlarını alırsak o zaman heva ve hevese tabi olmuş oluruz. Çocukluk tabiatında olmuş oluruz diyor. İkincisi, evet birincisi bu. Yani neymiş? Bu heva ve hevese tabi olmayıp işte Avrupa'nın mehasini ve seyyiatını birbirinden ayırt edecek bir sistem lazım. Böyle bir sistemle Avrupa'nın sadece güzelliklerini alma şeklinde bir tercih yapabilelim. İşte bu birinci fikrim bu. İkincisi, evet ikinci köşeli fikir, nasıl ki Kürtlerin asabiyetlerinden bir hakim reis Avrupa'ya müdahale için Frenk libası giyse. Şimdi Kürtlerin asabiyetleri var. Ne demek asabiyet? Asabiyet demek toplumun bağışıklık sistemi, toplumun yeniliklere ve değişikliklere karşı defansı. Asabiyet bu demek. Evet. Kürtlerin asabiyetlerinden, Kürtlerin toplumsal bağışıklık sistemlerinden yeni şeylere karşı defans yapmalarından dolayı bir hakim reis, bir idareci kişi Avrupa'ya müdahale için Frenk libası giyse, Avrupa'ya dal kavukluk yapmak için Frenk libası giyse, Avrupalılar gibi giyinse, Kürtler o hakime itaate bedel ihanet edeceklerdir. Kürtler o hakime itaat etmenin yerine o idareciye, o Avrupa tarzında davranışlarda bulunan idareciye itaat etmenin yerine Güvensizlik içerisinde olacaklardır. İhanet edeceklerdir. Yani ona karşı güvensiz davranacaklardır. Güvenmeyeceklerdir. Burada ihanet etmenin manası bu Osmanlıca'da. Bizim günümüz Türkçesinde ihanet başka başka kullanılıyor, Osmanlıca'da başka kullanılıyor burada. Ona, yani o hakim reise, yani o idareci kişiye güvenmeyeceklerdir. Şayet tanısalar ki Kürttür, bir de üstelik bilseler ki bunun Kürt olduğunu, libas millisini tebdil ettiği için, milli elbisesini değiştirdiği için milletine hakaret etmiş derler. Bizi küçük görüyor derler. Kürtlerin çünkü kendine özel elbiseleri var. Hala bu var. Evet. Bunun gibi bu zaman meşrutiyetteki hakim şahs mütehakkim değil, belki kanun mümeyyizdir. Yukarıda dedi ki bir sistem lazım dedi. Yani bu yanlışla doğruyu birbirinden ayıracak, Avrupa'nın mehasiniyle seyyiatını birbirinden ayıracak bir sistem lazım, yönetim sistemi lazım dedi. Ve şimdi bunu açıklıyor. Bu yönetim sistemi nedir? Nasıl bir sistem? Bu zamanın meşrutiyetteki hakim, bu doğruyla yanlışı birbirinden ayıran hakim, şahs mütehakkim değil. Yani mütehakkim ve Jakoben bir şahıs demokrasi içerisinde ülkeyi yönetirken bir kişinin Jakoben davranışlarda bulunup efendim mümeyyizle, yani mümeyyiz pozisyonda kendisini sokup doğruyla yanlışı birbirinden ayıracak, ayıran bir adam pozisyonda kendisini sokup Jakoben bir şekilde değişikliklerde bulunsa, tebdillerde ve devrimlerde bulunsa bu uygun olmaz diyor. Ta o zamandan bunu söylemiş. Bu zaman meşrutiyetteki hakim, yani bu mümeyyiz hakim ne olmalı? Şahs-ı mütehakkim olmamalı. Jakoben bir şahıs olmamalı. Belki kanun mümeyyizdir. Belki ayrıcı bir kanundur. Kimdir bu ayrıcı kanun? Zaman meşrutiyetteki meşrutiyet sistemi, demokratik sistem kendisi kanunu mümeyyizdir. Kendisi zaten doğruyla yanlışı birbirinden ayıran bir yönetim sistemidir. Mütehakkim bir şahıs değildir. Evet.
1925'lerden sonra Jakoben davranışlarla değişiklikler yapılmak istenmiş ama bu değişikliklerin neticesinde binlerce insan katledilmek durumunda kalmış, idam edilmek durumunda kalmış. Bu nedenle demokratik parlamenter sistem olmalıdır kanunu mümeyyiz. Demokratik parlamenter sistem hakim olmalıdır, yönetici olmalıdır. Bu cümleyi bir daha okuyorum. Bunun gibi bu zamanın meşrutiyetteki hakim şahs-ı mütehakkim değil, belki kanun-u mümeyyizdir. Evet. Zaman-ı meşrutiyetteki yönetici demek ki hakim, yani yönetici demek, hakim demek yönetici demek. Zaman-ı meşrutiyetteki hakim bir kanunu mümeyyizdir. Zaman-ı meşrutiyet, yani meşrutiyet çağında evet. Jakoben davranışlar hoş görülmez, yanlıştır. Demokrasinin kendisi zaten kanunu mümeyyizdir. Bu kanunu libas-ı milliyle göstermek lazımdır. Peki bu kanunu ne yapacağız? Libas-ı milliyle göstereceğiz. Bu kanun neydi? Bu kanunu mümeyyiz neydi? Zamanı meşrutiyetteki yöneticiydi. Kanunu mümeyyiz. Bu kanunu mümeyyizi, bu demokrasiyi lisan-ı milli ile göstermek lazım. Yanlış okudum. Libas-ı milli ile göstermek lazım. Milli bir elbise giydirmek lazım bu demokrasiye ve meşrutiyete. Yoksa eğer böyle yapılmazsa, İslam'ın bir parçasıdır denilmezse, bu milletin demokrasiyle demokrasiye zıt düşen bir tarafı olamaz. Demokrasi bu milletin malıdır, İslam'ın malıdır denilmezse o zaman asabiyet-i maneviye karşısına çıkacaktır. O zaman milletin bağışıklık sistemi. Nasıl bir vücutta bir yabancı cisim olduğu zaman vücut buna karşı bağışıklık sistemini devreye sokuyor ve bunu yok etmeye çalışıyor. Mesela vücutta bir tümör hücresi varsa, ki zaten tümör hücreleri oluşabilmeye çalışıyor vücutta, ama vücudun bağışıklık sistemi tümör hücrelerine karşı güçlü olduğu için bunları hemen yok ediyor. Onun için bu vücudun bağışıklık sistemidir. İşte şeyin de, halkın da bir, toplumun da bir bağışıklık sistemi var. Üstad buna asabiyeti maneviye demiş.
Vücuttaki bir yabancı cismi ne yapıyor? Onu hemen yok etmeye çalışıyor. Ama biz mesela yabancı cisimler kullanıyoruz. Vücutta yabancı cisimler kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Mesela kalp kapağı kullanıyoruz. Mesela stent kullanıyoruz. Kalp kapağı kullanıyoruz. Çeşitli implantlar kullanıyoruz. Ama bu implantları, bu kalp kapağı gibi kalp cerrahisinde kalp kapakçığı veyahut da işte taflon, dakron, suni damarlar vesaire. Bunları kullanacağımız zaman ne yapıyoruz? Bunu vücuda uygun hale getiriyoruz. Vücutla çatışma yapmayacak şekle getiriyoruz ve inert hale getiriyoruz tabiri caizse ve vücut bunu kabul ediyor. Biz bunu inert hale getirmesek, vücuda doğrudan koymaya çalışsak, vücut bununla savaşmaya başlayacak. İşte toplumda da bir sistem ne yapacak? Üstad burada bunu söylüyor. Ne diyor? Bu kanunu, yani bu demokratik parlamenter sistemi lisan-ı milli ile göstermek lazımdır. Eğer gösterilmezse, yoksa asabiyet-i maneviye karşısına çıkacaktır. Evet, asabiyet-i maneviye toplumun defası karşısına çıkacak ve 1925'lerden sonra devletle toplumun bir kısmı yapılan değişiklikler karşısında çatışma içerisine girmiş. Lisan-ı milli ile bazı konular lisan-ı milli ile, libas-ı milli ile, yanlış söylüyorum. Libas-ı milli ile halka sunulmadığı için ve halka bazı yabancı gelen şeyler takdim edildiği için bazı problemler olmuş Türkiye'mizde. Ben tabi bunu 1909'un Ocak ayında yazılan bir makaleden okuyorum Bediüzzaman Said Nursi'nin. Evet. Üçüncüsünü de okuyalım mı? Vaktimiz var herhalde. Üçüncüsünü de biraz okuyalım. Anasır gayrimüslimenin adalet ve müsavat ve hürriyetin devamına itminanları tam olamaz. Meğer bu müsavat ve adalet metin bir noktayı isnada rapt edile. Eğer adalet ve müsavat, yani demokrasi. Üstad burada demokrasiye adalet ve müsavat ismini koydu. Adalet ve eşitlik ismini koydu. Neden adalet ve müsavat adını koydu? Çünkü anayasal vatandaşlık olduğu için nüfus cüzdanı olan tüm insanlar eşit Osmanlı vatandaşlarıdır.
Artık Müslüm gayrimüslim ayrımı da yoktur. Meşrutiyet geldikten sonra, demokrasi geldikten sonra, Osmanlı demokrasisi 1908'den sonra Osmanlı vatandaşları hepsi eşit birer birey haline gelmişlerdir. Bu nedenle Üstad burada demokrasiye müsavat ve adalet olarak isim koymuş. Eğer müsavat ve adalet, yani demokrasi sağlam bir nokta istinada bağlanmazsa, bir dayanak noktasına bağlanmazsa, o zaman anasır-ı gayrimüslimenin adalet ve müsavat ve hürriyetin devamına itminanları tam olamaz. O zaman gayrimüslimler demokrasinin devamı konusunda tam emin olamazlar, emniyet içerisinde olamazlar, devam edeceğinden emin olamazlar demokrasinin. Peki ne yapmak lazım? O da la yetegayyer ve vicdanın hakimi noktayı diyanet ve şeriattır. Evet, bu noktayı istinat ne olacaktır? Metin bir noktaya istinat. Demokrasi gelmiş Osmanlı'ya. Peki bu demokrasi nasıl metin bir noktaya istinat temin edecektir, temin edilecektir? Sağlam bir noktaya istinat temin edilecektir demokrasiye. La yetegayyer, değişmez ve vicdanın hakim olan, vicdanların idarecisi olan diyanet noktası ve şeriat, İslamiyet ve şeriat demokrasiden ayrı bir şey olmadığını, diyanetin ve şeriatın bir parçası olduğunu kabul ettiğimiz zaman ve bunu böyle takdim ettiğimiz zaman, demokrasiyi böyle takdim ettiğimiz zaman, o zaman ne olacak? Demokrasiyi sağlam bir noktaya istinada dayandırmış olacağız. Demek bu adaletin muktezai diyanet olduğunu göstersek tamamen mutmain olacaklar, hiç ürkmeyecekler laubalilerin zannı gibi. Demek bu adaletin muktezai diyanet olduğunu göstersek, evet, bu adalet yani demokrasi dinin gereği olduğunu göstersek, demokrasinin dinin gereği olduğunu göstersek, o zaman gayrimüslimler de tamamen mutmain olacaklar, tamamen tatmin olacaklardır. Hiç ürkmeyeceklerdir. Hiç ürkmeyeceklerdir. Laubalilerin zannı gibi. Şimdi laubaliler ne düşünüyor? İslamiyet'i anlamamış, İslamiyet'le demokrasinin ayrılmaz bir bütün olduğunu anlamamış olan insanları Üstad burada laubaliler olarak nitelendirdi. Laubaliler, İslamiyet'i ve demokrasiyi anlamamış olan laubaliler, İslamiyet'in ve demokrasinin ayrılmaz bir parçası olduğunu bilmeyen laubaliler şöyle düşünüyorlar.
Biz işte demokrasiyle işte şeriatı, İslamiyet'i bir ve beraber göstermeye kalkarsak gayrimüslimler ürkecekler. O halde biz ne yapalım? İslamiyet'le demokrasinin, meşrutiyetin tamamen farklı şeyler olduğunu söyleyelim ki gayrimüslimler veyahut da dindar olmayan insanlar ürkmesinler. Yani biz demokrasiyle İslamiyet'in ayrı şeyler olduğunu söyleyelim ki dindar olmayan insanlar ve gayrimüslimler ürkmesinler. Halbuki Bediüzzaman Said Nursi tam tersini düşünüyor. Eğer biz bunları ayırırsak o zaman ürkerler diyor. Evet. Cümleyi bir daha okuyayım. Demek bu adaletin muktezai diyanet olduğunu göstersek tamamen mutmain olacaklar, hiç ürkmeyecekler, laubalilerin zannı gibi. Zira ittifak hüdadadır, hevada değil. Yanlış bir şeyde insanlar ittifak etmezler. İttifak doğrudadır. Yanlış bir şeyde ittifak olmaz. Parlamento 300'e yakın milletvekili bir araya geldi Osmanlı parlamentosunda. Gayrimüslimler, işte Sırplar, Ulahlar, Ermeniler, Yahudiler, Araplar hepsi böyle Arnavutlar, çeşitli milletlerden parlamenterler. Aray mütekabile ve efkar mütehalife sahibi 300 insan yanlış bir şeyde ittifak etmez diyor Bediüzzaman Said Nursi. Burada da ne dedi? İttifak hüdadadır. İttifak doğruda ittifak eder insanlar. Ne kadar farklı düşünürlerse düşünsünler, hakta ve maslahatta ve doğruda ittifak ederler. İttifak hüdadadır. Hevada değil. Yanlışta değil. Yanlış şeyde ittifak etmezler. Olsa da muvakkattır. Hevada ittifak etseler de, yanlış şeyde ittifak etseler de geçicidir. O gelip geçer. Zira heva akrebin yuvası gibi. Evet. Araz ve enaniyetin menşe-i intişarıdır. Akrebin yuvası gibi araz ve enaniyetin yayılma kaynağıdır. Düşmanlıkların ve gururun ve kibirin yayılma kaynağıdır. Akrep yuvası gibidir, diyor Üstad. Burada kalan insan isterseniz başka bir okuma programında daha birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın. El Fatiha.